Bugün sizlerle beraber vezir gambiti nedir ve nasıl oynanır bunu inceleyeceğiz. Öncelikle ben sizlere gambitin ne olduğunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar gambit açılışta yapılan taş fedasıdır. Açılışta yapılan taş fedası hızlı gelişim ve merkezi kontrol altına almak için yapılır arkadaşlar. Ve daha sonra muhtemelen bu yapılan taş fedası oynanan oyunla beraber geri alınacaktır. Hemen inceleyelim tahtada. Beyaz vezir gambitine D4 ile başlar. D5 ile karşılık verildikten sonra ve burada vezir gambitine giriş C4 hamlesi de olur arkadaşlar. C4 hamlesinden sonra kabul edilmiş gambit var arkadaşlar. Bir de kabul edilmemiş gambit var. Piyonun alınması durumunda bu gambit kabul edilmiş olur. Ve kabul edilmiş gambite örnek verelim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz C4 karesi alındıktan sonra beyazın sürdüğü hamle burada E3 hamlesi olur. Hem buradaki D4'teki piyonu korur. Ayrıca filin önünü açarak C4 karesine baskı yapar arkadaşlar ve yaptığı fedayı geri almaya çalışır. Gördüğünüz gibi E3 hamlesi sürüldü arkadaşlar ve filimiz C4 karesini baskı altına aldı. Şimdi arkadaşlar bu baskıdan sonra eğer siyah bu C4 karesindeki piyonu korumaya çalışırsa, örnek verelim. Mesela B7'deki piyonla arkadaşlar C4'teki piyonu korumaya çalıştı ve piyonunu açtı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir piyon zinciri oluştu. Oluşan piyon zincirlerinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Kök piyona müdahale etmeye çalışıyoruz. Burada kök piyon ne? Yani diğer taşı koruyan, diğer piyonu koruyan piyon ne? Buradaki B5'teki piyon arkadaşlar. Bu B5'teki piyona hemen taşımızla müdahale ediyoruz arkadaşlar. Bu da ne olabilir? Buradaki bakın görüyorsunuz A'daki piyonumuz olabilir. Hemen açıyoruz. Açtıktan sonra arkadaşlar burada şimdi yapılması gereken hamleleri tek tek inceleyelim. Burada beyaz arkadaşlar çok üstün bir duruma geçecek, göreceksiniz. Şimdi eğer A piyonu oynandıktan sonra siyah A'daki piyonla B'deki piyonunu korumaya çalışırsa burada arkadaşlar A'daki piyonla beyazın A'daki piyonuyla B'deki piyon alınır ve burada bakın siyah o piyonu alamaz arkadaşlar. Neden? Alırsa A'daki kalesiyle siyahın kalesini düşürür. Bakın görüyorsunuz. Böyle düşürülebilir. Ya da almadığı takdirde herhangi bir tekrar normal açılış hamlelerini yaptığı durumda da zaten buradaki piyon da düşmüş oluyor. Bakın burada filde de piyonu istiyoruz. Ve böylelikle beyaz oyuna galip başlıyor arkadaşlar. Piyon üstünlüğüyle başlıyor. Ayrıca pozisyon olarak da üstün durumda başlıyor. Ve vezir gambitinde böyle arkadaşlar tuzaklar var. Şimdi diğer bir tuzağa geçelim arkadaşlar. Diğer hamlelere geçelim, çalışalım.
D4, D5, C4 hamlesi. Burada yine kabul edilmiş bir vezir gambiti inceleyeceğiz arkadaşlar. D çarpı C4 hamlesinden sonra tekrardan E3 piyonunu sürüyoruz ve sonrasında bu sefer B4 piyonuyla yine korumaya çalıştıktan sonra biz yine A piyonumuzu sürünce A'daki piyonla değil de bu sefer C'deki piyonla siyah arkadaşlar B'deki piyonunu korumaya çalışıyor. Şimdi biz burada yine arkadaşlar A'daki piyonumuzu alıyoruz ve siyah da o piyonu aldıktan sonra burada çok güzel bir hamlemiz var. O da nedir? Vezir F3 hamlesi arkadaşlar. Bakın burada biz burada en az rakibimizin bir tane taşını düşürmüş oluyoruz. Ya kalesini koruyacaktır arkadaşımız ama kalesini korumanın tek yolu atını feda etmek. Atını feda ettikten sonra da biz vezirle alıyoruz. Şah çekiyoruz ve burada fille alabiliyor arkadaşlar. Daha sonra biz vezirimizi A karesine gelebiliriz. Ama gördüğünüz gibi yine beyaz üstün durumda oldu arkadaşlar. Vezir gambitinde diğer açılışı inceleyelim arkadaşlar. Yine D4, D5, C4, D çarpı C4 ve burada yine E3 hamlesini yapıyoruz. E3 hamlesinden sonra yine korumaya çalışıyor arkadaşlar siyah. Bakın buradaki piyonu korumaya çalışmaması lazım. Çünkü buradaki piyon her halükarda düşmüş oluyor. Eğer korumaya çalışırsak da pozisyon olarak siyah mağlup bir duruma düşüyor arkadaşlar. Yine korumaya çalışıyor ve biz yine A piyonu sürüyoruz. Bu sefer siyah ne yapıyor arkadaşlar? Buradaki A'daki piyonu almaya çalışıyor. A'daki piyonu aldığı takdirde bakın şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Filin bu piyonu alabilme şansı var. Vezirin A'daki piyonu alabilme şansı var. Ve kalenin A'daki piyonu yine alabilme şansı var. Biz burada fille ilk baş öncelikle merkezdeki piyonu düşürebiliriz. Ayrıca filimizi geliştirmiş oluruz. Sonrasında siyahın herhangi bir yine açılış hamleleri yaptıktan sonra atlarını sürebilir mesela. Sürdükten sonra biz burada ya atımızı sürüp sonrasında bu piyonu düşürürüz ya da direkt kalemize de düşürebiliriz. Ama kalemize direkt düşürdükten sonra burada fili oynayacağı için arkadaşlar kalemizde biz vermek istemediğimiz için öncelikle atımızı düşürüp alsak daha faydalı olabilir. Ya da yine kaleyle alıp geri çekebiliriz taşımızı. Ve bakın görüyorsunuz merkezde piyonlarımız var. Filimiz gelişmiş durumda. Kalemizin önü açık olacak piyonu da yedikten sonra beyaz çok üstün bir duruma geçiyor arkadaşlar. Diğer bir açılışı inceleyelim arkadaşlar vezir gambitinde. Yine D4, D5, C4 bu sefer kabul edilmemiş vezir gambitine gidiyoruz. Kabul edilmiş durumda olsaydı buradaki C4'teki piyonu yemesi gerekirdi arkadaşlar. Burada at F6 oynuyor siyah arkadaşlar. Burada atla merkezdeki piyonu korumaya çalışırsa siyah, beyaz tempo kazanıyor. Nasıl?
Buradaki beyaz piyon merkezdeki piyonu yiyor. Eğer atla almaya çalışırsa da bu sefer siyah merkezde tempo kaybediyor ve beyaz tempo kazanıyor. Nasıl? O da E4 piyonunu sürüyor arkadaşlar. Bakın merkezde beyazın iki tane piyonu oluyor. Gördüğünüz gibi. Burada atını kaçacaktır. Sonrasında da beyaz hamlelerini geliştirecektir. At geliştirebilir veyahut filini geliştirebilir arkadaşlar. Burada fili tabi geliştirmesi ancak bu şekilde olabilir. Çünkü buradaki vezirin önünü kapatmaması lazım. Piyonu koruyor. Burada gördüğünüz gibi beyaz tempo kazanıyor. Ola ki öyle değildi arkadaşlar. Şöyle bir durum oldu. Nasıl? Hemen görelim. D4, D5, C4. Bu sefer atla yine korumaya çalıştı diyelim. Ve beyaz piyonu yedi arkadaşlar. Hadi atla yememek istiyor mesela diyelim siyah arkadaşlar. O da neden? Buradan çünkü E4 ile tempo kazanabilir beyaz. Bu sefer ne yapıyor siyah? Gidiyor vezirle yiyor. Vezirle yediği takdirde de bizim yine tempolu gelişme şansımız var. O da nedir arkadaşlar? Atımızı C3 karesine alarak tempo kazanıyoruz. Hem taşımızı geliştiriyoruz hem de rakibimizin vezirini tehdit ediyoruz arkadaşlar. Vezirin buradan kaçması lazım. Sonrasında da tekrardan E4 hamlesiyle merkezi tutabiliriz piyonlarımızla beraber. Diğer açılışa bakalım arkadaşlar. D4, D5, C4 ve siyah burada arkadaşlar D4'teki piyonu tutabilmek için buraya E6 piyonunu sürüyor ki vezir gambitine karşı yapılacak en iyi açılış hamlelerinden bir tanesi de buradaki piyonu E6'ya sürmektir arkadaşlar. Herhangi bir açılış sorunumuz olmaz. Burada piyonları değiştirdiğimiz takdirde de iki tarafında merkezde piyon olur ve puan olarak üstünlük bir durum olmaz iki tarafında birbirine ve siyah tarafından bir sıkıntı olmaz bu açılışta. Diğer bir açılışa bakalım. Açılış şekline bakalım arkadaşlar. D4 ile başlıyoruz. Yine D5 ile cevap veriyor. C4 ile cevap veriyoruz. Bakın almıyor fedasını. Gambiti almıyor siyah. Ve piyonunu koruyarak devam ediyor arkadaşlar. Burada Gambit'te at geliştirilir arkadaşlar. Sonrasında belki ya da E3 hamlesi de sürülebilir. Burada arkadaşlar siyah da atını geliştiriyor hem de merkezdeki piyonunu koruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durumumuz var. Vezir gambitinde öncelikle vezirin tarafındaki taşlar geliştirilir. Ve şöyle de bir durumumuz var. Biz burada E3 piyonu süreceğimiz için E3 piyonu sürülmeden önce buradaki filin çıkması sıkıntı olmasın diye fil D5 karesine gelebilir. D5 karesine geldiği takdirde bakın veziri açmazı alıyor. Atı açmazı alıyor vezire.
Burada siyahın bir tuzağı var. Siyah B'deki atını D7 karesine aldığı takdirde, buradaki atı koruduğu takdirde gördüğünüz gibi. Bakın buradaki vezirle piyonun bağlantısı kesiliyor. Vezirle piyonun bağlantısı kesilince sanki buradaki piyon boştaymış gibi gözüküyor arkadaşlar. Halbuki boşta değil. Burada siyahın tuzağı var arkadaşlar. Siyahın avantajlı olabileceği bir şey var arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada piyonu yediğimiz takdirde boşta diye. Çünkü burada bakın atımız da koruyor. Tamam, onun da atı koruyor olabilir. Ama burada normalde fil açmazı var. Vezir açmazı var. Fille vezirini düşürebiliriz siyahın. Ama olay hiç tahmin ettiğimiz gibi değil. Atını geliştiriyor. Piyonu alıyoruz arkadaşlar. Piyonunu alıyor. Biz burada atımızla alıyoruz. Bakın burada vezirinin açmazını kaldırıyor ve atla alıyor arkadaşlar siyah. Burada veziri düşmüş gibi gözüküyor rakibimizin ama bizim de vezirimiz düşüyor arkadaşlar. Fil B4 karesiyle bizim de vezirimiz düşüyor. Nasıl? Çünkü şahın kaçabileceği hiçbir yer yok. Şahın kaçabileceği hiçbir yer olmayınca mecburen vezirimizi şahın önüne sürüyoruz arkadaşlar ve bizim vezirimiz düşüyor. Şah fili alıyor ve buradaki siyah şah da beyaz fili alarak burada siyah arkadaşlar bir tane 3 puanlık taş öne geçmiş oluyor. Bakın görüyorsunuz. Burada bir tane at eksik. Şimdi diğer bir şeye bakalım arkadaşlar. D4, D5, C4 yine E6 hamlesi, at C3, at F6. Burada filimizi geliştirdik arkadaşlar. Yine açmazı aldık. Burada yine atla geliştirildi. Ve biz burada bakın yemiyoruz bunu boşta gibi gözüktüğü için. Taşımızı geliştiriyoruz. Normal E3 hamlesini oynuyoruz arkadaşlar piyonu. Ve bunu oynadığımız takdirde de bizim artık buradaki piyonu alabilme durumumuz olabilir arkadaşlar. Çünkü artık mesela daha deminki duruma göz atacak olursak normal bir hamle yaptığın takdirde biz buradaki piyonu alırsak arkadaşlar piyonla alır. At da alırız. At da aldığı takdirde biz burada vezirini düşürürüz arkadaşlar. Bu sefer bize fille şah çekse dahi bizim şahımızın kaçabileceği yer var arkadaşlar. Hiçbir problem yaşamayız. Gördüğünüz gibi beyaz burada öne geçmiş oluyor. Normal açılış hamlesini yapmış oluyor. Burada bir de arkadaşlar şöyle de bir hamle var. Biz burada E'deki piyonu değil de atımızı oynasak yine bir sıkıntımız ortadan kalkmış oluyor. Bu piyonu yeme sıkıntımız ortadan kalkmış oluyor. Normal bir hamle yaptığını varsayarsak piyonu yiyoruz arkadaşlar. Yine yenildiği takdirde atla değişiyoruz. Atla değişildiği takdirde veziri götürüyoruz. Burada şah çekildiği takdirde de atımızın şahın önüne gelebilme durumu var arkadaşlar. Yani ister E piyonunu geliştirelim, istersek atı geliştirelim. Oradaki artık merkezdeki piyonu alabiliyoruz arkadaşlar. Ama onları geliştirmeden önce alırsak biz vezir düşürdüğümüzü zannediyoruz ama taş öne Geçemiyoruz, taş geri düşüyoruz ve böylelikle muhtemelen oyunu kaybetmiş oluyoruz arkadaşlar. Vezir gambiti başlarken de öyle de bir tuzak var. O tuzağa da düşmemek gerekiyor arkadaşlar. Benim vezir gambiti ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.